Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Minecraft Survival'ın birinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoda önce bunların her şeyini yapmıştım arkadaşlar. Güzel olsun diye sizi sıkmamak için sizle de işte gördüğünüz gibi bu şeyleri falan yapacağız. Çok güzel olacağını düşünüyorum bu videonun. Bu videoyu istersem artı 15 like. 15. Fazla bir şey istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu dönmüş olabilir. Ya öf ya, bu da silinmiyor bu 360 sekrolteye. Allah'ım ya. Dediğim gibi 360 sekroltenin. Şöyle biraz ekran bana açmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle gece olmuş, ben yatayım hemen şöyle kolayca. <clears throat> Arkadaşlar yarın Ömer Gaming kanalından Ömer ile bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hatırlıyorsanız önceki Minecraft videomda Ömer'le 1 vs 1 atmıştık arkadaşlar, hatırlıyorsanız, hatırlayanınızın varsa daha doğrusu. Güzel olmuştu işte. Senin gibi kare yapar. Patla lan. Bir şey olmaz bana. Şuradan cam için bunlardan toplamak istiyorum, kum. Cam yapacağız evimize çünkü arkadaşlar. Camsız ev olmaz. <clears throat> Şöyle gidelim evimize. Şurada bir inek varmış. Hatta kesmeyi unutmayayım. O ineği de şöyle keseyim. Et çıktı güzel. Şöyle şurada göl var. Arkadaşlar modlu survival gelmemesinin nedeni Minecraft'ın da alfa build şekli var.
Alfa bu şekli var. Arkadaşlar benim şu kuş da susmak bilmez, özür dilerim. Yap. Sesimi yükseltmiş olabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar şey de diyecektim de. Alfa büyük şekli var diye video ondan şey çekemiyoruz. Alfa büyük şekli olmazsa çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Alfa çıkarsa 12 noktanın güzel olacak arkadaşlar bizim için. Hatırlıyorsanız önceki bölümde işte Ömer'le 1 vs 1. Evet arkadaşlar geri döndüm. Camlarımızı şöyle pişiriyordum. Yukarı katımıza çıkalım, baltamızı alalım. Kıralım biraz odun. Şunlar tahtaları kıracağım arkadaşlar. Bunu almayın fideyi de şunu da şöyle. Arkadaşlar bu arada çok güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Ağaç evde yaptım işte gördüğünüz gibi. Bu üç camım da pişmiş arkadaşlar. Hemen şöyle birini buraya koy. Şöyle şuraya ikili bir delik aç. İkisini buraya koy. Gideyim biraz daha toplayayım cam. Cam diyorum ya. Cam toplayamıyorlar. Yani kum toplayalım işte. Gidelim hemen. Küremizi alalım. Şöyle. Odamıza basalım. Ve gidelim şöyle. İstikamet kumla. Ha, şurada kum varmış, güzel. Böyle, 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 böyle. Arkadaşlar kanalıma niye abone olmuyorsunuz? Onu da söylerseniz iyi olur. Bir yerde bir kusurum mu var? Ne yaptım? Bir şey mi yaptım? Yanlış mı çekiyorum? Onları da anlatın yorumlarda. Abi kötü çekiyorsun, güzel çekemiyorsun dersen düzeltmeye çalışırım. İşte böyle. Topladık hemen de kumlarımızı. <clears throat> Ömer Gemek kanalında da yeni introsu diye bir şey var. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Çok çok güzel bir videoydu. O videoyu da izlemeyi unutmayın işte. Çok güzeldi. Söyleyeyim gitsin işte. Bricks yapmayı düşünmüyorum. Çünkü şey yok bizde. Dur. Bu ne? Derim var. Fame'ın item'ı. Yapalım.
Evet ama çubuğum var, sana yapamam. Biraz ağaç keseyim ben madem. Öyle. Şu ağacı kessem olur. Arkadaşlar bu arada ağaç evimde seksi oldu yalnız. Güzel oldu bayağı. Şöyle evimize girelim. Şuradan şunları şu yap. Bunları böyle yap. İtem Ferit. İki tane yap hatta, güzel olur. Şöyle kapının önüne şuraya. Ya bak bir de şu sorun var kardeşim. Büyülü bir şey yapıp oraya koymak olur. Güzel olması için. Taş şey yapmayı düşünüyorum. Taş kılıç yapacağım. Büyülü oraya koyacağım. Şöyle. Şuraya da yemek koyacağım. Bunu. Bunu alabiliyoruz mu? Onu denemek istiyorum. Evet alabiliyormuşuz. İyiymiş. Koy bunu buraya. Şu anlık şu Diamond Sword'um dursun orada. Alırım sonra. Şöyle. Şuradan. Arkadaşlar Diamond'dan yap derseniz eğer video dışında yapabilirim. Yoksa taş güzel oldu o dursun derseniz de taştan taşı bırakırım. Öyle şuradan. Boşa taş toplayacağız. Tamam. Evet ama buradan da çok güzel oluyor büyülü olunca yalnız. Çok güzel durdu. Şu yemeği bırak. Al bunu. <coughs> Arkadaşlar hala hastayım. Hastalığım da geçmedi arkadaşlar. Hastalığım da geçmediği için <coughs> videolara bu sesimle devam edeceğim. Hastalığım geçerse normal sesimle hayırlı uğurlu olup normal sesle yapacağım. Ben şuradan bir Restore basasın eğer tam güzel oldu. Şimdi Diamond Sword'umuzu alalım. Bunu koyalım yerine.
Bunu koy. Güzel oldu bu. Buraya bir şey koyacağım da tahta koyalım. Çok kötü oldu arkadaş. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Maden yapacağız bu bölümde arkadaşlar. Şöyle maden yapalım. Abi demir arıyordum, demir çıktı. Ne güzel. Şanslıyım bayağı yalnız. Demir aradım, demir çıktı, şansa bak. Şöyle. Dur ben şu ineği avlayacağım. Şöyle. Koyun da avlayacağım. Evet ama evimiz çok büyük oldu, her yerden gözüküyor. Biraz yemek yiyeceğim. Ama yalnız kılıç şekil durdu orada. Al bunu koy. Clay koy. Boktan ötürü bir şey oldu orası zaten. Buradan şöyle. Bunları koy. Emre ne yapacaktım ya ben? Bir şey yapacaktım, unuttum. He, şey yapacaktım, dur. Şey yapmayı düşünüyordum arkadaşlar. Ne diyoruz? Dispenser he. Dispenser yapmayı düşünüyordum. Şuradan kömürle pişireceğim. Tahtayla pişireceğim çünkü kömür nadir. Tahtayla pişir şu demire. Bir tane tahta yeter bir demire arkadaşlar. Şöyle pişsin, tamam. Şimdi şuradan dispenser yapımına bakalım. Dropper dispenser. Şöyle kırık taş koyuyorum. Bir ok yay, bir de redstone.
Abi bundan ben iki tane yapmak istiyorsam eğer 2 redstone, 2 bol, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tane kırık taş lazım. Dropper için de 10 tane kırık taş. 2 redstone. Hopper. Hopper da yapması zormuş. Yalnız. Demir kılıç için 2 tane lazım. Arkadaşlar bu bölümümüz de bu kadar olsun. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.